Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alves kabloyu inceleyeceğiz. Alves'te son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası klasik 29 Şubat işlem görmesinin ardından da tavan serisi devam etmiş. 75-60 seviyesine kadar sürmesinin ardından zigzag şeklinde bir geri çekilme, bu geri çekilme 53 ile sınırlanmış. Sonra burada gördüğünüz gibi yatay bir bant oluşmuş ve Cuma günü kapanışında %2'nin üstüne negatif bir fiyatlamayla 57.95 seviyesinden yapmış arkadaşlar. Alves'e genel olarak bakıldığında güzel iş anlaşmaları atıyor. Bu yatırımcı için tabii ki olumlu. Ancak son çeyrek bilançosu gelmedi. Son çeyrek bilançosu burada önemli olacak. Yani şirketin karnesine bakacağız. Bir yıl boyunca ne yapmış, ne etmiş. Bilanço bekleniyor. Şu anki görüntüde aslında çok böyle negatifte pozitif bir durum var diyemeyiz. Çünkü hisse yatayda kalmış. Düşüş sonrası geri çekilmeleri 53'te sınırlamış. Yükselişlerini de 63'te sınırlamış. Burada 53-60 arası, 63 arası sıkışmışız kalmışız arkadaşlar. Eğer dirençten çıkabilirse yükseliş, desteği kırarsa da zaten klasik destek kırılırsa bir alt banda doğru düşüşler sürer arkadaşlar. Burada 48 önemli. Çünkü fiyat aslında büyük bir bantta 75'te 48'e daha önce burada tavanın bozulması sonrası buradan destek almıştı. Yani burada 53 kırılsa bile 48 önemli bir destek olarak karşımıza çıkacak. 48'in kırılmaması gerekiyor ki buradaki bant hareketi belli bir toparlanma sonrası yükselişlerini devam ettirsin arkadaşlar. 48 kırılırsa da 41 seviyelerine düşüşler görmemiz mümkün. Her ne kadar zirvesinden %30'luk bir düşüş olsa da düşüş henüz bitmedi. Yani net bir geri dönüş sinyali yok. Ancak şurada bakın görüyorsunuz. Güzel bir trend kanalımız var. Şimdilik bu kanalın hemen trend çizgisinde tepki hareketleriyle yukarı yönünü çevirmeye çalışıyor. Zaten bu bant içinde kalabilir. 63 aşarsa da ilk hedef 75, devamında da 100-105 seviyeleri olacaktır arkadaşlar. O yüzden burada işlem yapmayı düşünen arkadaşlar şu anki bölgeler özellikle al satçı, kısa vadeci arkadaşlar risk alırım, işlem yaparım derseniz 57 bölgesinden 58 bölgesinden risk almanız durumda çok beklemek istemiyorsanız 56 bölgesini stop loss yapabilirsiniz. Yani 56 bölgesi sizin stop loss seviyenizdir. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte fiyat 63 açarsa aşması durumda, direnci geçmesi durumda 75-76 yani en son zirvesinden satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size kısa vadede beklentiler doğrultusunda bir yukarı yönlü hareket gerçekleşmesi durumda 30 yani %30'luk bir kar marjı bırakmış olacak arkadaşlar. 75'in üstünde ilk etapta 90, devamlı 100-105 seviyesi de uzun vadeli hedeftir. Şirkete güveniyorsanız ben şirketi beğeniyorum.
Toplarım diyorsanız arkadaşlar bakın burada 3 tane güzel destek noktası var. Şu çok uzak olsa da burada gelmesi durumunda yine alım yapılabilecek bir nokta. 3 kademeden isterseniz alım yapabilirsiniz. Düşüşler olması tabii ki de sizin işinize gelir. Özellikle 53 seviyesi daha önce birçok kez burada destek olarak çalıştığından dolayı burası gelmesi durumunda alım yapabilirsiniz. Bir kademe daha düşerse de 48 seviyesi yine destek olarak bizi karşılıyor olacak arkadaşlar. Bu iki bölgeden de güzel bir ortalama ile yola çıkmış olursunuz arkadaşlar. Alvestas'ın söyleyecek çok fazla bir şey yok. Çünkü hisse yataya kalmış. Bu yatay banttan çıkıp yönsüzlüğünü bir nevi trende çevirmesi gerekiyor. O yüzden 63 üstü pozitif, 53 altında negatif olarak bakabiliriz arkadaşlar. Hisse fiyatı şunu söyleyeyim, bazen yönde de sorular geliyor. Mesela ben bu hisseyi paylaşıyorum. Bir gün sonra diyorlar ki günceller misiniz? Güncelleyecek bir durum yok arkadaşlar. Burada çok net. Bakın bu hisse yaklaşık bir aydan beri burada zaten. Şu bantta gidiyor geliyor. Yani hisse fiyatı 48'e düşse bile buradaki bant kırılmadığı sürece, 48'in altına sarkma olmadığı sürece buradan yine hisse toparlanması durumunda 63 yine dirençtir. Yani buradan tekrar döndüğü durumunda 63 yine dirençli ama ancak arada EMA'ların üstünde kalıp kalmaması önemli olacaktır. Ancak buradaki destekler, dirençler çok fazla değişmez. 63 geçebilirse yine yükseliş hareketi yine devam eder ve zirvenin geçilmesi de bu 90 devamında da 100-105 dirençleri burada hedef fiyatı olarak uzun vadede takip edilir arkadaşlar. Alves bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.